Elif, B, T, F, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, Vav, H, Lem elif, Ye. Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta sizinle Elif Ba'yı öğreneceğiz. Elif Ba'yı öğrendikten, yani harfleri öğrendikten, onları tanıdıktan sonra sizinle tecvid kurallarını, Kur'an-ı Kerim'in güzel okuma sanatını öğreneceğiz. Daha sonra arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i açacağız. Ta baştan belki sonlarına kadar artık nasip olursa hem okuyacağız hem tercümesini sizinle paylaşacağız. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk harfimiz arkadaşlar Elif. Bu harfin adı Elif. Fakat işlevi farklı oluşabiliyor. Mesela E sesi çıkartabiliyor. İ sesi çıkartabiliyor. U sesi çıkartabiliyor. Bu harfimiz B. B harfi arkadaşlar üstün iken, esre iken, ötre iken farklı sesler çıkartabiliyor. Bunu da üstün, esre ve ötre konusuna geldiğimizde sizinle inşallah paylaşacağım arkadaşlar. B, T, T keskin bir şekilde çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. T, T. Bu F, S aslında Türkçedeki S'nin peltek hali. Bazen o kadar çok peltek yapılıyor ki F şeklinde çıkıyor. İkisi doğru değil. Ne keskin S ne F şeklinde. Arkadaşlar dediğim gibi Türkçedeki S'nin peltek hali. S, S. Cim, Cim harfi arkadaşlar cümle içerisinde kullanıldığında C, C, C şeklinde okunur. Yani bunu kelime içinde okurken cim diye okumuyoruz. Çünkü bu da elif gibi. Elif mesela harfin ismiydi. Cim harfin ismi. H arkadaşlar. H ince bir harftir. Bu harfi H diye okumuyoruz. H diye okumamız gerekiyor. Bazıları yanlış yapıyorlar. Bunu H diye okuyorlar. H değildir çünkü ince bir harftir.
Burada ince ile kalın konusunda anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz kırmızı yazılan harfler kalındır. Kalın demek sonu A ile bitiyor. Yani buna biz H diyoruz. Sonu E ile bitiyor. E ile bitenler de incedir. Dolayısıyla bir harf sonu E ile bitiyorsa ince, A ile bitiyorsa kalın. Burada göreceksiniz bu da H harfi. H. H harfi A ile bitirilir. Buna H diyemezsin. Çünkü E ile bitirdim mi o ince anlamına geliyor. H kalın bir harftir. Kalın okunması gerekiyor. Kırmızı yazılmış zaten onun kalın olduğu anlamına gelmektedir. Burada pekala peltekleri de şöyle başına P geçirerek not alalım ki bunları sizler de takip edebilirsiniz. Şimdi H dedik. Bu del harfi, del. Normalde dal deniliyor, öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu deldir. Del. Bu harfimiz Z. Z. Yani peltek okuyoruz. Yine buraya pelteği yazalım. Bakın. P. Peltek. O zaman bunu Türkçedeki keskin olan Z değil de onun peltek halini okuyacağız. Z, Z, Z. Aynı zamanda nedir? İnce bir harfimizdir. O zaman Z diyeceğiz. Z demeyeceğiz. Çünkü Z başka bir yerde. O da var ama başka bir yerde o gelecek. Ra arkadaşlar. Bakın Ra normalde kalın bir harftir. Fakat Ra'nın hükümleri adında bir konu var. Orada anlatılıyor. Ra bazı yerlerde ince olabiliyor. Dolayısıyla burada inceymiş gibi e, anlatılmış, gösterilmiş. Yani kırmızı e, şekilde gösterilmemiş. Ben oraya özellikle K yazdım ki sizler onun kalın olduğunu bilesiniz. Normalde kalındır. Ra harfi R, R diye okunmaz. Ra diye okunur. Bir de şu da şu hata da yapılıyor. R diye de okunmaz. Yani dil titreşim halindeyken bu e, harf çıkartılmaz. Bu doğru değildir. Ra, Ra olabildiğince dili titretmeden bu harfi kalın bir şekilde çıkartmak gerekir. Ne gibi? Resulullah, Resulullah. Orada gördüğünüz gibi Ra harfini çıkartmış olduk. Kalın bir harftir arkadaşlar. Şimdi geldik Z. İşte Türkçedeki Z budur. Z. Buradaki Z, buradaki Z'den arkadaşlar e, farkı şudur. Buradaki Z peltektir. Buradaki Z keskindir. İkisi de incedir arkadaşlar. İnce okunur. Sonu E ile biter. Burada sin harfini görüyorsunuz. Sin. Sin ince bir harftir. Dolayısıyla buna S diyeceğiz. S. Okumada yani kıraat yaptığımızda üstün geldiğinde buna S diyeceğiz. Bunları tabi sizinle zaman içerisinde daha iyi öğreneceğiz. Şu an harfleri tanıyoruz.
Bu harfimiz şin harfidir. Şin. E, şin harfi ince bir harftir. Ona ş diyeceğiz. Bu harfimiz sa harfi. Sa, sa. Yani dolayısıyla siz de gördünüz, sonu a ile bitti. Dolayısıyla kalın bir harftir. Ve buna biz sa diyeceğiz. Yani aslında harfin ismi sad'dır. Sad. Sad işlev içerisinde biz ona sa diye bir ses vereceğiz. Dad, dad. Bu harfimiz dad'dır ve bu harfin e, içeriğinde kalın olması vardır. Yani sonu a ile biter. Dolayısıyla kalın bir harftir. Hatta e, Fatiha'da çokça okuruz. E, sona geldiğimizde ve la dallin deriz. Dolayısıyla oradaki da diye okuruz. Kimileri onu za diye okuyor. Öyle değil, yanlış. Çünkü Arapların hiçbir bölgesinde za diye okunmadı. Zaten za diye bir harfimiz var. O da burada. Onu da göreceğiz. Za. Dolayısıyla buna za dersen, buna za dersen e da nerede? Dolayısıyla bu da'dır arkadaşlar. Da. Bakın yine şurada hatırlatmak babında söyleyeyim. D vardı. Del. Bu D, bu do. Bu D, bu do. İkisinin farkı var arkadaşlar. Yani eğer bir şey e, diğerinden e, farklı değilse o zaman niye var burada? Onu sorgulamak gerekir. Dolayısıyla eğer buradaysa ikisi demek ki farkları var. Evet, ta arkadaşlar. Ta kalın bir harftir yine. Sad, dad gibi ta da kalın bir harftir. Dolayısıyla onu ta diye okuyacağız. T diye okumayacağız. Veya T falan diye okumayacağız. Ta'dır arkadaşlar. Ta. Yani tam orijinal Arapça halini ben burada size anlatıyorum. Ta. Za arkadaşlar. Za peltek, aynı zamanda kalın. Hem peltek hem kalın olan tek harfimizdir arkadaşlar. Şuraya P ve K yazalım arkadaşlar. K ve P yani hem kalın hem peltektir. Ona biz za diyeceğiz. Za. Bakın üç tane Z harfi var. Bir tanesi Z, peltek ince. Bir tanesi Z, keskin ince. Bir tanesi za, kalın peltek arkadaşlar. Ayn harfimiz var. Ayn harfi arkadaşlar ince bir harftir. Bilinenin aksine bu harfimiz e, incedir. Kimileri bunu kalın okuyor. A diye okuyorlar. A diye bir şey yok arkadaşlar. Yani farklı dillerdeki tezahürlerini biz getirip sanki Arapçaymış gibi e, sunarsak e, bu gerçeğe aykırıdır. Yani pekala sen kendi ana dilinden dolayı çıkartamıyor olabilirsin. Pekala sen okuyamıyor olabilirsin, zorlanıyor olabilirsin ama biz yaptığımız yanlışın doğru olduğunu e, iddia etmek zorunda değiliz. Yanlış yapıyor olabiliriz, yanlış okuyor olabiliriz, harfi çıkartamıyor olabiliriz. Yani zorlamanın bir manası yok. E, Rabbim senin niyetini biliyor. Zaten sen Kur'an'ı e, öğrenmek, okumak, ibadet etmek ve anlamak niyetiyle okuyorsan e, Rabbim senin niyetini biliyor. Yani namazlarda dikkat etmek gerekir tabii. Olabildiğince, gücün yettiğince e, yanlışa düşmeden e, Kur'an-ı Kerim'i tecvidiyle güzel bir şekilde okuman gerekiyor. Fakat e, yapamıyorsan da bazı yerlerde bu da çok da e, önemli değil. Dediğim gibi e, harf, harfi ve manayı değiştirmemek gerekir. Dolayısıyla burada a demenin bir manası yok. A'dir arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. A. İşte bakın orada gördük. A diyemeyiz. Kimileri alemin diyor. Alemin diye bir şey yok arkadaşlar. Alemin. Evet, ayn harfi ince dedik. Gayn. Ga harfi. Gayn. Harfin ismi gayn. E, tabi biz bunu e, kelimede ga diye okuyoruz. Veya e, tabi sonraları gelecek veya g'i diye okuyoruz. Veya hu diye okuyacağız. Bunları e, sizinle birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Ga kalın bir harftir arkadaşlar. Zaten sonu A ile bitti. Size dikkat ettiniz. Orada A ile bittiği için biz ona kalın diyeceğiz. Ga gayril mağdubi değil mi? Ga gayril, o zaman kalın bir harftir. Gayri demeyeceğiz buna. G demeyeceğiz arkadaşlar. Gayril mağdubi dersen sırıtır. F. F ince bir harftir arkadaşlar. F diye okumamız gerekiyor. Kaf. Kaf kalın bir harftir. Bu e, harfimiz K diye okunmak durumunda ne diyebiliriz? Kalem. Mesela kalem, biz buna K diyemeyiz değil mi? Kalem diyemeyiz yani. Buna kalem dememiz gerekiyor. E, Arapça orijinal hali bu şekilde. Kef arkadaşlar. Kef ince bir harftir. Dolayısıyla K diye okunması gerekiyor. Lem. Lem ince bir harftir. Buna genelde lam diyorlar. Buna da ilginçtir kaf diyorlar. Kaf öyle değil yani, kaf değil bu, keftir, kef. Dolayısıyla e, bunu da ince, bunu da ince okumamız gerekiyor. Lem. La ilahe illallah. Le. O zaman la demeyeceğiz. Yani genelde kelime-i tevhid bile la ilahe illallah. Yani doğru değil. Şimdi çok manayı değiştirmiyor aslında ama ben güzel okumak istiyorum. Tecvidli okumak istiyorum. Ee, yani Kur'an'ın indiği dönem gibi bir hassasiyetle okumak istiyorum derseniz buna la demeyeceksiniz. Bu l'dir. Mim arkadaşlar M diye okunabilir. E, çünkü ince bir harftir. Ne gibi mesela? Meliki. Buna maliki demeyeceğiz. Kimileri adam imam tabi okuyor. Maliki yevmiddin diyor. Doğru değil. M diyeceğiz arkadaşlar. Maliki yevmiddin.
Nun arkadaşlar N harfi N sesini çıkartır. Dolayısıyla incedir. Vav harfi arkadaşlar önemli. Kimileri bunu V diye okuyor. Doğru değil. V. Arkadaşlar bunun orijinal okuyuşu V'dir. V. Araplar böyle okuyor. Yani dili e, gelen kültüre göre e, değerlendirmek gerekir. E, dil tabi Kur'an-ı Kerim'in geldiği Arap toplumunun işte özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, içinde yetiştiği e, ortamın dili bu şekilde, bu şekilde okuyorlar. V diyorlar adamlar. V demiyor. Türkçe'de de V var. Yani her ne kadar e, Arapçadan Türkçe'ye geçmiş olsa V, e, fakat Türkçe dil kurallarına göre zamanla değişim göstermiş ve V olmuş. Ama asıl okuyuşu V'dir. V. İnce bir harftir gördüğünüz gibi. H arkadaşlar. H boğaz sıkılmadan göğüsten gelen havanın çıkartmış olduğu bir sestir. H ince bir harftir. Sonu E ile biter. H. Lem elif arkadaşlar. Buradaki harfimiz aslında lem ile elifin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir harftir. Dolayısıyla biz buna lem elif diyoruz. Uzatma yapıyoruz burada. L'den sonra elif gelirse elif hareketsiz olduğu için ona L demek durumundayız. L. Y arkadaşlar ince bir harfimizdir. Y sesi çıkartır. Sonu E ile biter. Arkadaşlar harfleri öğrendik. Şimdi sıra bu harflerin işlevine geldi. Fetha gelirse yani üstün gelirse nasıl okuyacağız? Esre gelirse nasıl okuyacağız? Ötre gelirse nasıl okuyacağız? Hangi harfte A sesini çıkartmamız gerekir? Hangi harfte E sesi çıkartmamız gerekiyor? Bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar Arap alfabesinde elif dışında ünlü bulunmadığı için biz harekelerle ünlü veriyoruz. Dolayısıyla harekelerde E, A, I ve U sesini çıkartmış oluyoruz. Çünkü bir harf yok bunların karşılığında. Dolayısıyla şöyle bir bakacak olursak elif, harfin adı elif fakat işlevinde üstün geldiği zaman biz buna E diyeceğiz. Esre geldiği zaman biz buna İ diyeceğiz. Ötre geldiğinde biz buna U diyeceğiz. B, B, Bu. T, T, Tu. F, F, Thu. Bakın burayı unutmadan peltek bir şekilde okuyoruz. C, C, Cu. H, H, Hu. Bakın kalın bir harfimiz geldi. H, Hi, Hu. Üstün geldiğinde neden buna H dedik? Çünkü üstünde, üstün geldiği zaman harfe bakacağız. Eğer harf ince ise E sesi çıkartacağız. Eğer kalın ise A sesini çıkartacağız. Bakın H demiştik. Niye H harfi incedir? Biz üstün geldiği zaman buna H dedik. Yani H demedik.
Ama H geldi. Üstünde biz bu H'ya ne diyeceğiz? A sesiyle bitireceğiz. H diyeceğiz arkadaşlar. D, D, Du. Niye D dedik? Çünkü ince bir harf. Ona D dememiz gerekiyor. Bunun ismi neydi? Del. İnce bir harfti. Ve buna biz D dedik. D, D, Du. Z, Z, Zu. Peltek bir harfimiz. Aynı zamanda ince. Ra, Ri, Ru. Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zu. S, Si, Su. Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su. Bakın sa dedik. Niye? Kalın bir harf. A ile bitirdik. Sa. Da, Di, Du. Ta, Ti, Tu. Za, Zi, Zu. A, I, U. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fu. Ka, Qi, Ku. Ke, Ki, Ku. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. N, Ni, Nu. V, Vi, Wu. H, Hi, Hu. Y, Yi, Yu. Bu şekilde bu dersimizi de bitirdik arkadaşlar. Başka derslerimizde daha detaylı okumalara gireceğiz ve ileriki zamanda tecvid kurallarını öğrenip Kur'an-ı Kerim'i kısa sürede hep birlikte okuyacağız. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'i Fatiha suresinden başlamak kaydıyla hem okuyacağız tecvidli bir şekilde hem de anlamını tercüme ederek bizzat sizinle paylaşacağım. Vesselam.